Uygulamamızı açıyoruz. Ana ekranda işletme misiniz butonuna tıklıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda öncelikle kullanıcı bilgilerini dolduruyoruz. Ad, soyad, e-posta, telefon numarası, cinsiyet ve şifre. Sonraki adımda işletme bilgilerini giriyoruz. İşletme ünvanı, il ve ilçe, vergi dairesi, vergi numarası ve açık adres. KVKK sözleşmesini onayladıktan sonra kaydı tamamla butonuna tıklıyoruz. Ve hepsi bu kadar. Başvurunuz başarıyla alınmıştır. Kaydı tamamladıktan sonra ana ekrana dönüyoruz ve giriş yap butonuna tıklıyoruz. Belirlediğimiz e-posta ve şifreyle giriş yapıyoruz. Karşımıza kurulum adımları geliyor. Kuruluma başla diyerek devam ediyoruz. İlk olarak tesisinize ait çalışma gün ve saatlerini belirliyoruz. Ardından varsa tesisinize ait şubeleri ekliyoruz. Sonraki adımda kortlarınızı ekliyoruz. Tüm bilgileri eksiksiz doldurduktan sonra ilerliyoruz. Şimdi paket oluşturma zamanı. Belirlediğiniz kortrezervasyon ücretini giriyoruz. Özel ders için paket adı, ücreti, kontör tanımı ve paket süresini belirliyoruz. Aynı adımları grup ders paketleri için de uyguluyoruz. Şimdi de tesisin ilgili şubesine antrenör ekliyoruz. Yeni kayıt butonuna tıklıyoruz. İstenen bilgileri eksiksiz dolduruyoruz. Antrenörünüzün müsait günlerini giriyoruz, şube seçiyoruz ve kaydı tamamlıyoruz. Ve işte bu kadar.
Son olarak tesise ait dersleri oluşturuyoruz. Öncelikle şube seçiyoruz. Ardından antrenörümüzü seçiyoruz. Sonra ders türünü belirliyoruz ve günlerini seçiyoruz. Dersin olacağı kortu işaretliyoruz. Kortun müsait saatlerini görüntülüyoruz ve en uygun zamanı seçiyoruz. Ders kaydınız başarıyla oluşturuldu. Tebrikler! Artık kulübünüz Court ile profesyonelce yönetilmeye hazır.